Hmm. Ellerine sağlık. Gerçekten elinin lezzeti varmış.
Afiyet olsun. Biz de genetik sanırım. Ben bahçede ilk defa yemek yiyorum ama çok keyifliymiş.
Ben burada ilk defa yemek yemiyorum ama ilk defa bu kadar çok keyif aldım.
Ya sen de ayakkabılarını çıkarsana. Şöyle negatif enerjimizi atalım. Hadi çıkar.
Çiçekleri de dikelim ama Aslı'cığım, olur mu?
Ay evet ya. Onlar da can.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlıyorum.
Hayır hayır öyle değil. Öyle değil.
Nasıl ya?
Bunu çıkartacaksın, toprağa ekeceğiz. Bak. Şimdi bunu bir yer açalım. Toprağa bastırıyoruz. Yani kökleri toprakla bütünleşmeli biri olmalı.
Peki.
Hadi ver bir tane daha.
Verelim bakalım.
Ben sana şimdi açıyorum toprağı. Burak, nazikçe, sert değil. Ay ne kadar güzel oldular baksana. Mis.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
E şimdi sulayalım.
E tamam, ben suyu açıp geleyim o zaman. Olur mu?
Tamam.
Hı. Ay. Ama çok sulama, çamur olmasın.
Tamam tamam merak etme.
Suyu görünce nasıl kendilerine geldiler ya. Güneşten bunalmış çiçekler.
Evet ya ama gerçekten çok güzel oldular. Ellerine sağlık. Vallahi on parmağında on marifet.
Ay nasıl suyu emdi görüyor musun?
Hava çok sıcak değil mi ya?
Evet evet. Ya ya Burak! Burak! Ya Burak yapma!
Gel buraya gel.
Kadere bak neden bilmem beni buldu. Alıştırdı kendine gitgide ben oldum. Sökemiyorum içimden kök saldı yüreğime. Zaman durdu, hayat durdu, aşk durdu. Kandırıyor beni, kandırıyor, yalanlarına inandırıyor. Duymuyor sözümü, kör ediyor gözümü, aklımı çeliyor, bulandırıyor. Kandırıyor beni, kandırıyor, yalanlarına inandırıyor.
Şu an seni öpmemek için kendimi çok zor tutuyorum.
Duymuyor sözümü, kör ediyor gözümü, aklımı çeliyor, bulandırıyor.
Üstümün haline bak ya. Ben değiştirip hemen geliyorum.
Onu öpmeye bile kıyamadım. Bu aşk değil de ne?
Kandırıyor beni, kandırıyor, yalanlarına inandırıyor. Duymuyor sözümü, kör ediyor gözümü, aklımı çeliyor, bulandırıyor.